Dayı öyle.
Dayı.
Hiç bile.
Niye ama? Ama niye işte? Ama niye işte? Hadi başlattım aga. Aga hop hop. Bir oynayayım.
Dayı ne oluyor?
Ya kumandaya bastım ya.
Niye?
Bakalım. Brawl Stars canlı yayınıma 17 kişi geliyor, buna 0 kişi geliyor.
Bırak bırak. Bırak bir.
Ve kasmasına rağmen.
Sen kanka bu niye var?
Bilmiyorum.
Şunu koy bir yere.
Yerde. Oğlum internet çok kötü ya.
Evet. O biraz kötü bir iş. Allahu Ekber. Allahu. Kafama vurdu.
Kafama vurdu abi.
Bir.
Mi?
Gel. Aa!
Bunlar ses var.
Okey, çok az kişi kalmış.
O zaman.
Oh ya, biz ilk turdan eğleneceğiz gibi ya. Hep o. Bak o kol orada şey olmasaydı var ya. O
Geçtim kaleci.
çıkın. Ya o ya ittirdi. Ne? Uçamayacağız. Ah, ah, okey. Dur, dur, buradayız, buradayız. Sorun yok, panik yok. Ah, dur. Bir şekilde zıplamamamız lazım oraya. Bekle, bekle, dur. Yes! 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 Dur. 0 kişi.
Arkadaşlar niye gelmiyorsunuz?
Bir kişi bile gelmiyor ya. Of ya.
Gel daş babaraka.
Gel koş baba da koş. Mılah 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 mılah. Kanka, kanka inşallah Fall Guys'ın şarkısı telifli değildir.
Yok değildir ya.
Amin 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 amin.
Ne yapıyorsun ya?
Oha ne yapıyorsun? Oğlum bir girmedi le.
Adam. Aa, aa.
Selamun aleyküm dayılar. Ne yapacağız burada? Aşağı mı atlamalıyız?
Hayır hayır, aşağı atlamayacaksın.
Dayı bak. Ha bak.
İnsanları ha bak şun topları atacaksın işte ya.
Düşmemeye mi çalışacağız? Buraya mı gideceğiz?
Hayır oğlum, o topları atacaksın bak. Ben yaparım.
Oğlum. Geçmiştim oradan.
Oğlum öyle yapmayacağız ki ya. Bize bir top lazım ama. Bize bir top lazım. Bize bir top lazım.
Ver ver ver.
Aldım alacaktım bir dur ya. Adamın bir elinden çıkaracağım. Aldım. Aldım onu. Aldım.
Okey.
Adam uçtu. Nereye götüreceğim bunu? Burası yumurta. Şöyle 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 koş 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 koş. Hayır git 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 git. Bırak. Ay.
Okey şeyleri.
Yumurta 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 yumurta. Oo.
Okey şunları nereye tutuyoruz?
Belki. Yok yanlış.
Kanka ben oynayabilir miyim? Lütfen. Teşekkür ederim.
Zaten internetimiz kötü.
Aa, ben aldım. Abi dur. Bir tanesi var. Bir tanesi var. Kanka kutuyu nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Buraya mı?
Hayır öyle değil ya.
Nereye?
Kutuları şuraya atacağız, şuraya atacağız.
Şu. Buraya. Bana ver kutuyu. Yes. Başka kutu var. Kutu. Kutu. Oğlum niye uzaklaşamıyoruz? Ya yine gitti. Top. Yumurta. Yumurta. Kutu. Ya da kutuyu al. Boş ver. Kutuyu al. Kutuyu al. Ya gitti. Bir şeyler arıyor. Ya. Face First diye bir kupa aldım sanırım.
Kötü ışık. Ya bence kapatalım yatalım.